Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün kekimi kendim hazırladım. Harika bir spoonful tarifini paylaşmak istiyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Keki için bir adet oda ısısında yumurta ve yarım çay bardağı toz şekeri köpürtene kadar karıştırıyorum. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı oda ısısında süt. Biraz daha karıştırdıktan sonra kuru malzemeleri ekliyorum. 1,5 su bardağı un, yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı dolusu kakao. İyi bir şekilde karıştırıyorum. Keki küçük yuvarlak borcamla hazırlayacağım. Borcamın tabanı yağlıyorum ve kek harcını döküyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında ortalama 25-30 dakika kadar pişiriyorum. İsterseniz kekini hazırda kullanabilirsiniz. Diğer videomda hazır kullanmıştım. Bu videoda sizlere ev yapımı kek yapmak istedim. Kek fırından çıktı ve kenarda soğumaya bırakıyorum. Diğer taraftan kreması için tencere içerisine 1 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı dolusu un, ardından 1 çay bardağı toz şeker, 1 tane yumurtanın sarısı, 1 paket vanilya ve 1 litre süt. Bu malzemeleri ilave ettikten sonra iyi bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra ocağın üzerinde karıştırmaya devam ediyorum. Mutlaka iyi bir şekilde karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Un ve nişasta topağı kalmasın. Ocağın üzerinde de sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyorum. Lütfen bu tarifi denemeyi ve sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Kaşık kaşık çok lezzetli, herkesin bayıldığı bu tatlıyı siz de evde kendiniz deneyebilirsiniz. Devamlı karıştırarak kremamızı hazırlıyoruz. İnanın tadına bayılacağınız harika bir tatlı oluyor. Sizler de tadını çok seveceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi kıvamına gelmeye başladı. Yavaş yavaş ocaktan alıyorum ve ara sıra karıştırarak 5 dakika dinlendiriyorum. Bu sayede üzeri kabuk tutmuyor. Kıvamını sizler de yakından görüyorsunuz arkadaşlar. Kıvamı böyle olmalı. Ne çok sulu ne çok katı. Bu şekilde arada karıştırarak biraz ılıtıyorum. Daha sonra bir paket kremanın 3'te 1'ini içerisine ekliyorum. Diğer kalanını da ganajında kullanacağım. Kenara alıyorum ve diğer taraftan soğuyan kekimi dilimliyorum arkadaşlar ve ufalıyorum. Tam ölçülü, çok lezzetli, harika bir tarif oluyor. Daha önceden belirtmiş olduğum gibi isterseniz kekini hazırda kullanabilirsiniz.
Kekimi bu şekilde ufaladıktan sonra hazırlayacağım servis tabağına ekliyorum. İsterseniz porsiyon olarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Veya kullanmış olduğunuz kek tepsisinin içerisine de kremayı dökebilirsiniz. Bu şekilde dağıttıktan sonra bardağın tabanıyla düzeltiyorum. İsterseniz içerisinde çikolata parçaları da kullanabilirsiniz. Bardak ile üzerini düzeltiyorum. İsterseniz elinizle de kullanabilirsiniz. Tatlımın tabanı hazır arkadaşlar. Diğer taraftan da tatlının kreması ılıdı. Bu şekilde karıştırdım ki üzeri kabuk tutmasın. Sıvı kremanın 3'te 1'ini ekliyorum ve iyi bir şekilde karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. İnanın çok sert veya katı olmuyor. Kıvamı da yakından bu şekilde. Ölçüler tamdır arkadaşlar. Artık kekle kremayı buluşturabiliriz. İsterseniz büyük kasede, isterseniz de bu tatlıyı porsiyon olarak servis yapabilirsiniz. Üzerini düzeltiyorum ve kenarda 5 dakika kadar bekliyorum. O esnada biz de üzeri için ganajı hazırlayacağız. Lütfen buraya kadar izlediysen küçük bir yorum veya emoji bırakmayı unutma. Tatlım kenarda dinlenirken kalan kremayı küçük bir tencerenin içerisine alarak ocağın üzerinde ılıtıyorum. Üzerine 200 gram kadar çikolata. Ben sütlü çikolata kullandım. İsterseniz bitter kullanabilirsiniz veya bitterle sütlü çikolatayı karışık olarak da tercih edebilirsiniz. Kremanın ısısıyla çikolataları eritiyorum. Sürekli karıştırın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi erimeye başladı. Kıvamı da bu şekilde. Ve tamamını tatlımın üzerine dökerek düzeltiyorum. İster sade veya isterseniz de üzerini tekrar çikolatayla süsleyebilirsiniz. Buzdolabında en az yarım saat kadar dinlendirin ve daha sonra servise hazır. Kaşık kaşık çok lezzetli, harika bir tatlı oluyor. Zaten spoonful kaşık dolusu demek arkadaşlar. Kaşık dolusu lezzet, tadı efsane, kıvamı muhteşem. Ve yakından da bu şekilde. Mutlaka deneyin. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.